Rüzgar var diye tarabilmezler. Hani ki rüzgardo işte tarabilme over, suab namay bu. Hani ki tarabilme işte rüzgarna doğru geliyorlar. lazım bunun. E kana rekkan lazım goril ol. Rüzgar akiline muas tovar var mıdır bu bir bak, tarabi de kendi lamboyu olurak açintılı oluyor. Evet Allah, hutton tarabi, tarabilme var. Furi